Bilecik'in Bozüyük ilçesinde Hamidiye köyü yolu kenarına atılan koyun leşleri paniğe neden oldu. Edinilen bilgiye göre, sabah saatlerinde köyden ilçeye gelen vatandaşlar yol kenarında çok sayıda ölmüş koyun leşi görünce durumu yetkililere bildirdiler. Olayla ilgili olarak bir köy sakini, sabah saatlerinde köyden işe giderken köy yolumuz üzerine ölmüş koyun leşlerinin atıldığını gördük. Durumu hemen ilçe tarım müdürlüğüne haber verdik. Onlar da kısa bir süre sonra olay yerine gelerek gerekli çalışmayı yaptılar. Olayla ilgili olarak araştırmaların devam ettiği bilgisine ulaştık dedi. İhbar üzerine İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri olay yerine giderek incelemelerde bulundu. Yapılan incelemelerde yirmi bir adet ölmüş küçükbaş koyun leşi tespit edildi. İncelemeler sonucunda koyunların kulak küpelerinin bulunmadığı anlaşılırken üç dört gün evvel ölmüş olabileceği ihtimali üzerinde duruluyor. Ölmüş koyunların yol kenarına kim veya kimler tarafından atıldığının tespit edilmesi için çalışma başlatıldı. Diğer taraftan yol kenarındaki koyun leşlerinin belediye ekiplerince toplanılarak uygun bir yere gömüleceği kaydedildi.
Daha sonra belediye yetkililerince de koyun leşlerinin buradan kaldırılarak gömüldüğü bilgisine ulaştık. Kimler tarafından atıldığı noktasında araştırmaların devam ettiği bilgisine ulaştık.
Şeyi aradık mı biz belediyeyi?